Yanımda çok huzurlu ve mutlu olacaksın. Ben bunun için her şeyi yapmaya hazırım.
Sen buradasın diye kabul ettim. Senin yanında olmak için. Aziz.
Irmak neyin var senin? Irmak! Irmak! Irmak!
Şiddetli astım krizi.
Oksijen ve nefes açıcılarını verelim, damar yolunu açalım.
Demiroğullarının evi kaynar kazana dönmüştür şimdi.
Abi ben ona aşık oldum.
Aşık olacak başka adam bulamadın mı?
Sen de mi vicdansızsın Kenan?
Benim o benim kız.